Mash it up, stepping at the dance. Give me the thing, I make me light it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle önemli açıklama yapacağım. Arkadaşlar 80 abone ve bu video 10 like gelirse CS 1.6 komutçuluk alıp size vereceğim. Bir de dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. Canlı yayın açıp oradan Skype'ımı vereceğim. Sonra o kazanan kişiye işte çekiliş yapacağız işte. Sonra kazanan kişiye vereceğim ben onu. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlıktı. Videoya like ve kanala abone olmayı unutmayın. Video 10 like gelirse dediğim gibi CS 1.6 komutçuluk vereceğim. Bay bay.